Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda dostum var. Diğer yanımda ise Bilginin çocuk yani Pengu var arkadaşlar. Savaş topu 5'e 5 oynuyoruz. Hemen uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Bu arada yeni sezonu da size göstereyim.
Basıyorum.
Yeni sezonumuz bence güzel. Işık yolu şeyimiz güzel yani. Bence şöyle bir tane savaşçımız gelmiş arkadaşlar.
İnşallah.
4 Şubat'a kadar kalabiliyor. Nerede o?
Efsane.
Efsanevi değil mi?
Evet, efsanevi yeni karakter gelmiş.
Biliyorum da yani herhalde güncelleme o kadar fazla yapmadım diye oldu bu. Size hemen video çekmek için güncellemeyi yapmadım arkadaşlar.
Ben görebiliyorum dostum.
Hızlı. Tamam, sen görebiliyorsun zaten. Çünkü sen hep her zaman güncelleme yaptın ama ben güncelleme yapmadan geldim. Yani çok az güncelleme yaptım, o yüzden oldu. Neyse, başlayalım mı?
Basıyorum.
Evet, başlayalım. Abone olun yazdık oraya da arkadaşlar. Hazıra bas dostum. Başlıyoruz. Şöylesine 5-5 oynayacağız. Evet, şöylesine Star ışık yolu gelmiş arkadaşlar. Bu da bizim yeni karakterimiz ortadaki.
İnşallah bugün Gane'yi açabilirim.
Jane'i mi açıyorsun?
Yok, Gane'yi açıyorum.
Kane. Kane kim?
Gene.
Tamam, Jane işte.
Hadi lan.
Gol yedik.
Yuh be. Salın bana.
Edgar yendik, tamam. Şunlara şöyle yapalım. Tamam, onu da aldım.
Özel gücüm var.
Şunları da alalım. Aldık mı onları, alamadım. Max'i alamadık ya.
Lan beni ittirdi.
Jane'e bak. Kaleye bak, kaleye. Yaşlı dede.
Lan.
Yaşlı dede.
Biz öldük mü?
Yenildik gibi.
Savaşımı seçmeyelim etkinlik olarak. Ben biraz seviyorum da. Önümde Style var. O özel gücüm.
Hadi hadi hadi. Alabiliriz diyecektim. Yenildik. Gol yedik herhalde.
Alın şunu.
Gol yedik mi? Yemedik.
Hayır. Allah kurtardı. Biz atamayız ki gol ya. Yok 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 yok. Oğlum bırak da ben ne?
Olmadı.
Özel gücümü kullanırsam
Daha güzel bir şey seçerim. Ama 3 kişiyiz. Doğu güzel bir şey yok ki. Hep takım oyunu yapmamız lazım.
Soygunu mu istiyorsun?
Soygun. Bakarız. Görevlerimin hiçbirinde ondan yok.
yapamadım be.
Jane kale çok güzel.
Ya hadi hadi.
Dokunursun ya. Ekle.
Bana bir tane pas verin.
Özel gücüm var. Hayırdır? Gel lan.
Bir tane pas verin.
Vermiyorlar. Acımasızlar ya.
Neyse öldük.
Biz onlara veriyoruz, o bize vermiyor.
Aha yendiler. Hoppala.
Hayır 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 hayır.
Hadi.
Yes.
Öldük.
Bağlamayın.
Özel gücüm var.
Benim de var.
Benim yok.
Ama öldük. Arkadaşlar ses kalitesi iyi değilse söyleyin.
Yorumlara yazın. Niye söylesinler? İlla bizim bulacaklar.
Yani şey
Komik miydi? Ciddiyim. Hayır.
ya yenildik daha ya.
Lan hadi lan.
Haydi be. Jane kale.
Arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet bitti ya.
Savaşımızı seçmeyelim. Benden söylemesi vallahi. Kupa kaybediyor.
-4 yedik.
Ben -3 yedim.
Ben görmedim.
Hangisini seçsek?
Allah bilir. Soygunu seçecek.
Neyse soygunu seçelim. Görevlerimize ne varmış bakalım hemen. Daha 4-5 dakika olmuş.
Ben de bak.
Jane'imiz var gene. Jane yani. Onu seçelim.
Ben de görevim var mı?
Onun adı C mi?
Evet. Furkan seni arkadaş olarak eklemek istiyor. Boş verelim. Evet arkadaşlar videolardan görenler de bizi arkadaş olarak ekleyebilir. Arkadaşlar bu arada yeni bir tane kulübe geçtim. Onu da göstereceğim birazdan size. Kulüplerde evet 3 kişiyiz. Şöyle.
Aga be. Kala kala dedi.
Evet arkadaşlar 3 kişiyiz. Pro Pengucular adımızda arkadaşlarım benim. Katılımımız açık 30 kişilik bir tane üye şeyimiz var arkadaşlar. Mega ağaçta hiç yok. Şeyimiz 3 kişiyiz arkadaşlar. Siz de gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Buradan bizi izleyenler ve Brawl Stars oynayanlara sesleniyorum. Pro Pengucular diye kulübümüz var. Oraya gelebilirsiniz arkadaşlarım benim. Başlayalım mı?
Hadi hazır değil. Evet başlayalım.
Satın alıyorum. Aldım. Alkışlayın beni.
Kusura bak. Tamam hadi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kanalımız da büyümeye devam ediyor. Yani dün 500 görüntülemeyi aşmıştık. Bugün de 600.
Dostum hazır de.
Bugün de 600. Bugün de 600 görüntülenmeyi aştık.
İyi ayak yemeyiz.
Bakalım yenileceğiz gibi durmuyor. Şöylesine.
Arkadaşlar bir komik karakter gördüm. Bazı yerlerde gülebiliriz ama onlar da kızmayın. Beyler. <laughs>
<laughs> Ne demek?
Oğlum sen deli misin? Ekmek olmuş.
Sensin de.
Evet arkadaşlar şöylesine başladık. Yeniliyoruz. Colette var ya. Colette miydi neydi bunun adı?
Ben adımı bilmiyorum.
Ha yeniliyormuşuz evet.
Yeniliyor mu?
Yeniliyoruz.
Çok güçlüler ya.
Güçlü de biz oynamıyoruz.
Envanterini yapıyorum abi ya.
Çok güçlü evet. Bayağı.
Aha öldürecekler insanı.
Neyse olmadı. Neyse arkadaşlarım benim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlarım benim.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar. Böyle videolar çok yani bayağı böyle güzel aboneler gelirse, görüntülenmeler gelirse sizlerle birlikte güzel daha kaliteli videolar çekeceğiz arkadaşlarım benim.
Bu ne?
Bir saniye.
3 tane kaldı ve yenildik. Hiç güzel oynayamıyoruz.
O zaman soygunu seçmeyelim. Doğru düzgün bir şey yok ki seçecek. Ben 0 yedim. Siz?
Eksik.
0.
Şöyle. Knockout seç. Evet knockout. Yok knockout'u seç. Evet tamam.
Knockout var mıymış?
Tabii var. O zaman Penny'i seçelim ya. Knockout tabii. Evet arkadaşlar. Pengu da şeyi de açtı. Yeni gelen karakteri. Shade. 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 Hayalet yani. Ve o Spike ile birlikte değiştirilsin mi dedi. Ben de hayır dedim. Çünkü burada bayağı bir güzel karakterlerimiz var. Ben de onları açmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben mega açmak istiyorum.
Make de iyi. Ben de Spike'ı açıyorum arkadaşlar.
Ben gıyıf açıyorum.
500 tane falan filan gelirse açarız. Hadi hazır verin. Ben de hazırım. Haydi dostum. Kimi seçiyorsun?
Evet.
Senin 24. Evet arkadaşlar, dostumun 24 tane karakteri var. Evet dostum da yeni almış bu karakteri bu arada. Jesse. Sıfır kupada. Hadi hadi.
Neyden kısa bir kupayım?
Jesse de.
Hadi hazır ver.
Aa tamam, 173'lük Barley geldi. 173 kupalık. Evet şöyle.
Bir saat yemeyiz.
Yenileriz ya. Yeneriz inşallah. Bakalım.
Yemeyiz. Onlar takımı çok güzel.
Lan ben de onu seçecektim, unuttum.
Hadi Shade hadi. Yapabilirsin. Knockout oynuyoruz. Bakın saklana saklana.
Hamza yazıyor.
Jackie. Oo.
Oo.
Pengu sen hiç oynamayı bilmiyorsun.
Bittik oğlum biz.
Sakin olun.
Sakin olun canavarlar.
Sakin ol.
Sakin olun şampiyonlar. Yenildik. <laughs> Yenildik.
Keşke tiki açabilsem ya. Bundan sonra Leon açacağım.
Ya gelim.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapayım, öyle şarkı var.
Yenildik yine.
İçimden bir tane yenek de.
Yeniliyoruz hep ya. Eksi 2 yedik yine.
Ben -1.
Hiç ama hiç galibiyet gelmedi şu ana kadar. Çünkü 3 kişilik oynuyoruz. Yarın da ne çekeceğiz? Red Ball 4 çekeceğiz.
GTA 5.
Red Ball 4 çekeceğiz. Ondan sonra günde Scary Teacher çekiyoruz. Ondan sonra günde yapı kapışması çekiyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlarım benim.